Ne?
Ben şunu söylüyorum.
Ha.
Herkesin huzurunda, seksen milyonun huzurunda.
Ay çok da kibar konuşuyor.
Değil Hasan Uçar'ın eşiyle yirmi beş yıldır bir kadınla, hayat kadını olabilir, ne bileyim herhangi bir kadınla bir ilişkisi var diye bir tanesi çıksın söylesin. Yan yana gördüm diye söylesin.
Bir dakika, ben diyorsunuz ki benim hani hiç başka bir kadınla bir gönül ilişkim falan olması mümkün değil ki.
Gönül değil yani hiçbir şekilde.
Niye sen erkek değil misin?
Değilim.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana.
Niye hep böyle kendinizde işte ben hiçbir kadının yanına gitmem. Bir de bir duanız varmış sabah kalkınca.
Evet. Evet.
Bize de bizimle de paylaşır mısınız?
Arıdan, garıdan, bir de paradan uzak tut Allah'ım be.
Allah.
Heh.
Tek duam bu.
Arı derken,
Antikadan uzak tut demedin mi?
Ben bebekken yaklaşık beş, ama söz verirseniz ben konuşurken, ben
bir dakika, arı derken heh.
Hı.
siz konuşurken hiç ağzımı açmadım.
Açma zaten.
Ya niye diyeceğim ben sen benim suratımı?
Bir de ben onu gördüm.
Yakışıklı olsam bir şey mi olacak? Niye sen ikide bir suratsız suratsız?
Adın o.
Siz nereden biliyorsunuz onun üfürükçü olduğunu?
Evet. Evet.
Emrah da biliyor.
Siz biliyor musunuz?
Emrah biliyor musun üfürükçü mü değil mi?
Ben Antika'ya gitmedim, ne bileyim.
İşte evim burası.
Ha, gördük evinizde. E, güzel eviniz, güle güle oturun.
Na, na, nasıl güzel?
Önce nasıl defineden sonra.
O evin cephesinde kurşun delikleri vardı öyle. On kadar onu boyadılar.
Kim?
Acaba senin evi model mi yapıyorlar öyle kurşun deliklerinden? Ha?
Evet.
Şifa dağıttığını da kabul ediyor musun?
Hayır.
E, şifa dağıttığını kim kabul etti diyor. Öyle yazmışsınız, etmiyorum diyor şifa.
Şifa dağıtıyorum demedim.
Ne diyorsun abi?
Bazı hastalıkları, yani vücudundaki hastalığı söyleyebilirim.
Hı.
Nasıl söylüyorsun?
Müge abla buyur senin hastalıklarını biliversin. Hadi canım çıkıverdi.
Ay benim hastalıklarım çok var. Ben zaten söylüyorum, benim hastalıklarımı herkes biliyor.
Hadi bilsin bakalım. Üfürükçü bilsin.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Hayır.
Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Hayır.
Sen akciğer doktoru musun?
Hayır.
Hayır hayır. Mesela nereden biliyorsunuz? Yani doğuştan böyle bir yetenek mi?
Evet.
Hı.
Söylüyorsun, oluyor, bilmiyorum.
Ermiş.
Peki ne varmış onun içinde, ne anlattı?
Hiç onu konuşmadık bak, ben çay servisi yapıyordum.
Tamam abi, çay bitti sonra servis.
Hayır bitmedi. Ben sekiz gün boyunca orada çay servisi yaptım.
Abi ne yaptın? yirmi dört saat çay mı içti oradakiler yani? Şimdi artık bundan sonra da o mu ölecekmiş?
Evet.
Kimi öldürecek? Emrah'ın abisi Emin İsmet'i mi öldürecek?
Canlar size.
Peki İsmet niye ölüyor?
Evet.
Şimdi abicim bir şey söyleyeceğim. Bu Gökhan'ı kim öldürdü? Şimdi Gökhan bu define yüzünden mi öldürüldü sence?
Evet.
Define...
Hayır bak, bilgim değil. Tahminim.
Senin tahminine göre define yüzünden mi öldürdü?
Evet.
Kim öldürdü?
Onu da bil.
Onu bilemem ki, ne bileyim.
E peki ama İsmet'in...
Hocasın ya bilsene. on dakikaya geldi.
Mehmet abi sen de bir aklını iyice bir toparla da böyle bir yaz madde madde. Kim öldürecek, neden öldürecek, Gökhan'ı kim öldürdü tahminlerini yaz da onun üzerinden gidelim. Mehmet abi ya valla seni de tanıdığıma sevindim de bir şey anlamadım.